Rüzgarlı Tepe iki yüz on başlıyor ve bu defa rüzgarlar sadece esintiler değil, geçmişin hayaletlerini taşıyor. Songül'ün ayak sesleri merdivenden yavaşça inen biri gibi değil, bir sırla yüzleşmeye giden biri gibi. Göz göze geldikleri anda zaman çöker, kelimeler susar ve biz sadece yutkunuruz. Kerim'in dudakları aralanıyor ama konuşmak bu kadar mı zor? İçinde bastırdığı onca şey artık kapıya dayanmış gibi. Songül, bana neden söyledin sanmıştım ama sen sustun. O an Songül'ün yüzünde gökyüzünde aniden beliren kara bir bulut gibi bir ifade beliriyor. İzleyici artık hissediyor, burada bir aşk değil, bir geçmiş çözüme kavuşacak. Zeynep sahneye giriyor, bu kez başka bir ışıkla, omuzlarında geçmişin yüküyle ama gözlerinde yeni bir umut var. Belki bir kaçış değil bu, belki bir başkaldırı. Bir flashback giriyor araya. Songül'ün gençliği, bambaşka biriyle konuştuğu o gizli anlar, gözlerimiz ekrana kilitleniyor çünkü. Bu sahne şimdiye kadar görmediğimiz bir sır taşıyor. Kerim, geçmişi ilk kez bu kadar net görüyor ve yüzünde hayal kırıklığının ötesinde bir şey var. Kırgınlık değil, yıkım. Ve Songül sadece diyor ki, ben seni korumak istemiştim. Ama artık o cümle bir şey ifade etmiyor. Geçmiş, masumiyetini kaybettiği anda hiçbir açıklama yeterli olmaz. Zeynep'in sesi duyuluyor bu sefer. Sessizce ama kararlı. Gerçekten korumak isteyen yalan söylemez. Kamera uzaklaşırken her bir karakterin yüzü yavaşça donuyor ekranda. Birer tablo gibi duygularla dolu ama hareketsiz. Çünkü bazen acı da donar. Kerim arkasını dönüp gidiyor ve Songül bu kez onu durdurmuyor. Bu sessizlik her şeyden daha ağır bir vedanın sesi gibi. Arka planda çalan müzik yükseliyor, piyano tuşları kalbe saplanan cümleler gibi ve fragmanın sonuna geliyoruz. Ama bu bir son değil, bir başlangıç. Çünkü bu bölümde kimse aynı kalmayacak. Ne Zeynep, ne Songül, ne de Kerim. Sırlar açığa çıktığında gözyaşıyla birlikte karakterler de çözülür. Ve işte o an izleyici yalnızca diziyi izlemez, onu yaşar. Rüzgarlı Tepe iki yüz on, aşkın sınandığı, sırların konuştuğu ve sessizliklerin çığlık olduğu bir bölüm. Hazır olun, çünkü bu bölüm sadece bir dizi sahnesi değil, bir hesaplaşma ve belki de bir son veda. Ama kim vedalaşır, kim affeder ve kim geri döner? Bunu ancak izlediğinizde anlayacaksınız. Ekran başından ayrılmayın. Rüzgarlı Tepe sizi bekliyor.